Bu analizimizde sembolü H ve atom numarası 2 olan helyum elementini ele alıyoruz. Çoğumuzun aklına uçan balonlar ya da sesi incelten o etki gelse de helyum bundan çok daha fazlası. Aslında evrenin en temel yapı taşlarından biri olmasına rağmen gezegenimiz için yeri doldurulamaz, son derece kritik ve kıt bir kaynak. İşte şimdi helyumun bu çelişkilerle dolu doğasını mercek altına alacağız.
Şimdi bu analizin yol haritasına bir bakalım. İlk olarak helyumun en büyük çelişkisiyle, yani kozmik bolluğuyla dünyadaki kıtlığı arasındaki o büyük paradoksla başlayacağız. Sonrasında bu elementin hem büyük patlamada hem de yıldızlarda nasıl oluştuğuna bakacağız. Ardından dünyada nasıl oluştuğunu ve doğal gaz yataklarından nasıl çıkarıldığını inceleyeceğiz. Tabii ki onu bu kadar değerli kılan teknolojik uygulamalarına da derinlemesine dalacağız. Ve son olarak belki de en önemli konu olan helyumun neden sonlu ve yenilenemez bir kaynak olduğu ve bu durumun ne gibi sonuçlar doğurduğu üzerinde duracağız.
Evet, o zaman ilk bölümle başlayalım. Helyumun en temel ve en şaşırtıcı özelliğiyle, kozmik ve karasal varlığı arasındaki devasa uçurum. Bu, bir aşırılıklar elementi.
Evrensel ölçekte baktığımızda helyum gerçekten de bir dev. Hidrojenden sonra en bol bulunan ikinci element. Rakamın kendisine odaklanalım. Evrenin baryonik kütlesinin, yani bildiğimiz, gördüğümüz tüm maddenin, yıldızların, galaksilerin yaklaşık %24'ü helyumdan oluşuyor. Bu gerçekten de muazzam bir oran.
Fakat şimdi ölçeği değiştirip kendi gezegenimize, Dünya'ya gelelim. İşte burada tablo tamamen tersine dönüyor. O kozmik bolluğun yerinde yeller esiyor. Atmosferdeki konsantrasyonu milyonda sadece 5.2 parça, ppm yani parts per million. Bu rakam helyumun dünyada ne kadar nadir ve dolayısıyla ne kadar değerli olduğunu gözler önüne seriyor.
İşte bu alıntı da durumu çok net özetliyor aslında. Gözlemlenebilir evrenin en bol ikinci elementi ama dünyada son derece nadir. Helyumun bütün stratejik önemini, bütün ekonomik değerini belirleyen temel paradoks tam olarak bu. Bu zıtlığı aklımızda tutarak ilerleyelim.
Peki, bu çelişkinin kökeninde ne yatıyor? Yani evrendeki bu devasa helyum stoku nasıl oluştu da dünyada bu kadar az bulunuyor? İşte şimdi elementin nükleer kökenlerine iniyoruz.
Evrendeki helyumun ezici çoğunluğunun kaynağı aslında evrenin doğduğu o ilk anlar. Büyük patlamadan hemen sonraki ilk birkaç dakika içinde evren akıl almaz derecede sıcak ve yoğunken temel parçacıklar birleşerek ilk çekirdekleri oluşturdu. İşte bu sürece büyük patlama nükleosentezi diyoruz ve evrendeki helyum 4'ün büyük bir kısmı tam da o dönemde, daha tek bir yıldız bile yokken meydana geldi.
Peki ya bugün evren helyum üretmeye devam ediyor mu? Kesinlikle. Günümüzdeki helyum üretim merkezleri yıldızlar. Güneşimiz gibi milyarlarca yıldız çekirdeklerinde yürüttükleri nükleer füzyon reaksiyonlarıyla sürekli olarak hidrojeni helyuma dönüştürüyor. Yani yıldızlar adeta birer helyum fabrikası gibi çalışarak evrenin helyum envanterini arttırmaya devam ediyor.
Peki neden helyum? Neden başka bir element değil de bu kadar bol? Cevap temel nükleer fizikte yatıyor. Helyum 4 çekirdeği, yani 2 proton ve 2 nötrondan oluşan yapı, olağanüstü derecede kararlı bir konfigürasyondur. Nükleon başına düşen bağlanma enerjisi çok yüksektir. Bu ne demek? Bu, hem füzyonla oluşmasının enerjetik olarak çok elverişli olduğu hem de oluştuktan sonra kolay kolay bozulmadığı anlamına geliyor. Hatta bu kararlılık o kadar baskındı ki büyük patlama sırasında daha ağır elementlerin oluşumunu da bir nevi engelledi. Evrenin kimyasal evriminin ilk adımlarında adeta bir dar boğaz yarattı.
Kozmik tabloyu anladık. Şimdi odağımızı tamamen değiştirip dünyaya, yani kendi gezegenimize çevirelim. Çünkü burada yerin altında bambaşka bir helyum üretim süreci işliyor. Bu, bozunmanın bir yan ürünü olarak ortaya çıkan bir hikaye.
Dünyada bulduğumuz ve kullandığımız helyum, büyük patlamadan kalan ilkel helyum değil. Bu çok önemli bir ayrım. Bizim helyumumuzun kaynağı radyojenik, yani radyoaktif bozunma kaynaklı. Milyonlarca, hatta milyarlarca yıldır yer kabuğunda bulunan uranyum ve toryum gibi ağır elementler yavaş yavaş bozunur. Bu bozunma sırasında dışarıya fırlattıkları alfa parçacıkları ise özünde iki proton ve iki nötrondan oluşan birer helyum çekirdeğidir.
Yer kabuğunda sürekli olarak üretilen bu helyum atomları zamanla gözenekli kayaçlardan yukarı doğru sızar. Tıpkı doğalgaz gibi. Ve yine tıpkı doğalgaz gibi geçirimsiz kaya katmanlarına, yani jeolojik tuzaklara denk geldiklerinde birikirler. İşte bu yüzden ekonomik olarak çıkarılabilecek yoğunluktaki helyumu yalnızca belirli doğal gaz yataklarında bulabiliyoruz. Bazen bu yataklardaki helyum konsantrasyonu hacimce %7'ye kadar çıkabiliyor ve bizim için tek ticari kaynak da burası. Peki bu karışımın içinden helyumu nasıl çekip alıyoruz? İşte burada helyumun yine o eşsiz fiziksel özelliklerinden biri devreye giriyor. Evrendeki en düşük kaynama noktasına sahip olması. Süreç fraksiyonel damıtma olarak biliniyor. Doğal gaz karışımı alınır, yüksek basınç altında soğutulur. Sıcaklık düştükçe metan, azot gibi diğer bütün gazlar birer birer sıvılaşır ve sistemden ayrılır. En sona en düşük sıcaklıklara kadar gaz halinde kalmaya başaran helyum kalır. Sonrasında yapılan birkaç saflaştırma adımıyla da %99.95 saflıkta, yani Grade A helyum elde edilir.
Şimdi bu kadar karmaşık ve enerji yoğun bir çıkarma sürecini neden göze aldığımız sorusuna geliyoruz. Cevap basit. Helyumun sahip olduğu benzersiz fiziksel özellikler onu bazı kritik teknolojik uygulamalarda kelimenin tam anlamıyla yeri doldurulamaz kılıyor.
Bu özelliklere bir bakalım. Kaynama noktası 422 Kelvin, yani eksi 268.93 santigrat derece. Bu mutlak sıfıra en yakın değer.
Kimyasal olarak tamamen inert, yani tepkimeye girmiyor, hidrojenden sonra en düşük yoğunluğa sahip ve ısıl iletkenliği de oldukça yüksek. Bu dört özellik birer akademik bilgiden çok daha fazlası. Bunların her biri modern teknolojideki kritik rollerinin temelini oluşturuyor.
Bu kullanım alanlarının dağılımına baktığımızda tablo daha da netleşiyor. Bu 2014 yılı ABD verilerine dayanan bir grafik. Gördüğünüz gibi en büyük pay %32 ile kriyojenik uygulamalara ait, yani aşırı soğutma. Onu %18 ile basınçlandırma ve tasfiye, yine %18 ile kontrollü atmosfer oluşturma ve %13 ile kaynak uygulamaları takip ediyor. Ama aslan payı açıkça kriyojenik uygulamalarda. Bu, helyumun neden bu kadar stratejik olduğunu anlamak için kilit bir veri.
Kriyojenik uygulamalar derken tam olarak neyi kastediyoruz? Tıpta kullanılan MR cihazlarını düşünün ya da temel parçacık fiziği araştırmalarının yapıldığı CERN'deki büyük hadron çarpıştırıcısını. Bu teknolojilerin kalbinde çok güçlü manyetik alanlar üreten süper iletken mıknatıslar yatar. Süper iletkenlik durumuysa ancak mutlak sıfıra çok yakın sıcaklıklarda mümkün olur. İşte bu sıcaklıkları sağlayabilen, bu mıknatısları adeta bir banyo içinde soğutabilen tek madde sıvı helyumdur. Bu alanda helyumun bir alternatifi, bir yedeği yoktur.
Kriyojenik uygulamalar en büyüğü olsa da tek kullanım alanı değil. Helyum, inert yapısı sayesinde birçok endüstriyel süreç içinde hayati önem taşıyor. Örneğin, yarı iletken endüstrisinde silikon yongaların büyütüldüğü ultra temiz ortamları sağlamak için kullanılır. Fiber optik kabloların üretiminde de benzer bir rolü vardır. Ayrıca ark kaynağı gibi işlemlerde erimiş metali havadaki oksijen ve nitrojenden korumak için bir kalkan gazı olarak kullanılır. Ve çok küçük atom boyutu sayesinde endüstriyel sistemlerdeki en ufak sızıntıları bile tespit etmek için bir izleyici gaz olarak da kullanılır.
Şimdiye kadar helyumun ne kadar önemli ve eşsiz bir element olduğunu gördük. Ancak şimdi denklemin en can alıcı kısmına geliyoruz. Helyum sonlu ve yenilenemez bir kaynaktır. Bu gerçek beraberinde ciddi bir koruma zorunluluğunu da getiriyor.
Bu yenilenemez ifadesinin altını özellikle çizmek gerekiyor. Çünkü helyumun durumu petrol veya kömür gibi diğer yenilenemeyen kaynaklardan bile farklı. Helyum o kadar hafif bir element ki bir kez atmosfere salındığında dünyanın kütle çekim alanını yenebiliyor ve uzay boşluğuna kaçıyor. Bu geri dönüşü olmayan bir kayıp demek. Atmosfere karışan her bir helyum atomu gezegenimiz için sonsuza dek yok olmuştur.
Bu kaynağın yönetimi konusuna baktığımızda karşımıza büyük ölçüde Amerika Birleşik Devletleri'nin politikaları çıkıyor. ABD 1925'ten itibaren askeri amaçlarla bir ulusal helyum rezervi oluşturmuş ve bu rezervi Soğuk Savaş ve uzay yarışı dönemlerinde de stratejik bir varlık olarak kullanmıştı. Ancak 1996'da çıkarılan helyum özelleştirme yasasıyla her şey değişti. Bu yasa rezervin büyük ölçüde satılıp tasfiye edilmesini emrediyordu ve nihayetinde 2024 yılında rezervin son kalıntıları da özel bir şirkete satıldı. Bu karar küresel helyum piyasasında tektonik bir etki yarattı.
Ve bu politika bilim dünyasından ciddi eleştiriler aldı. Örneğin Nobel ödüllü fizikçi Robert Richardson bu özelleştirme kararını ve sonuçlarını sert bir dille eleştirmişti. Richardson'a göre serbest piyasa fiyatları helyumun gerçek değerini yansıtmıyordu. Bu düşük fiyatlar helyumun parti balonları gibi israflı uygulamalarda bolca kullanılmasına neden oluyordu. Hatta Richardson aşırı israfın önüne geçmek için helyum fiyatının en az 20 kat artması gerektiğini savunmuştu.
Bütün bunlar bizi nihai ve zor bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir yandan yeri doldurulamaz kritik teknolojik uygulamaları olan, diğer yandan doğası gereği sonlu ve bir kez kaybedildiğinde geri getirilemeyen helyum gibi bir element küresel ölçekte nasıl yönetilmelidir? Bugün bu kaynağı nasıl kullandığımız, gelecek nesillerin bilimsel ve teknolojik imkanlarını doğrudan belirleyecek. Bu, üzerinde ciddi düşünülmesi gereken bir stratejik sorundur.